Soba yakılmasına dikkat edilmesi gereken kurallar, öncelikle sobayı tutuşturmak için kolay olsun diye öyle parlayıcı maddelerin kullanılmaması gerekiyor. Bazen görüyoruz benzin gibi, tiner gibi çok kolay uçucu parlayıcı malzemeler kullanılıyor. Onun dışında sobayı yakmak için bacaların temiz olması lazım ki soba kolay yansın. Bazen bacalar tıkanıklı olduğu zaman, kısmen en azından tıkanık olduğu zaman bu yola başvuruluyor. Baca açıksa soba nefes alıyor demektir. Nefes alıyorsa da sobayı yakmak biraz küçük kartonla veya bir ağaç parçasıyla, küçük kıyılmış ağaç parçasıyla ve gazete parçasıyla çok kolay bir şekilde yakılabilir. Normalde soğuk havalarda sobayı kullanmak zorundayız zaten. Yıllarca bu sobaları da kullandık. Belki yeni nesil kullanmıyor ama doğalgazdan dolayı. Ama lodoslu havalarda, fırtınalı havalarda yakmak bazen riskli hale gelebiliyor. Dolayısıyla lodoslu havalarda zaten meteorolojide uyarıyor çoğunlukla. Bunu kullanmamak lazım. Şimdi şöyle, sobaların içinde tutuşturma anında benzin ve tiner kullanılıyor. Onun dışında da mesela sanayide şunları görüyoruz. Atık yağların, motor yağlarının yakıldığını. Bunlar da aslında riskli durumlar. Ayrıca çevreyi de kirleten durumlar. Yani çevre kirliliğinin yanı sıra bir de yangın güvenliği açısından problem yaratıyor. Bunlar kontrolü zor malzemeler. Dolayısıyla bu tip malzemelerin yakılmaması gerekiyor. Sobada yakılabilecek malzemeler belli. Başta kömür ve odun. Onun dışındaki malzemelerin kullanılmasını zaten mantıken de kullanılmaması gerektiğini söylüyoruz. Durumda mantığa aykırı bir durum oluşturmuş oluyor. Öncelikle zehirlenme için demin de söyledim, bacaların tıkanık olmaması gerekiyor. Dolayısıyla her sene, en azından her sene bir kere baca temizliğinin yapılması gerekiyor. Çünkü baca hem dumanı dışarı atan bir mekanizma hem de dışarıdan sobanın nefes alması için bir mekanizma. Yanmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla yanmada oksijen faktörü önemli. Yani yangın üçgeni, yanma üçgeni. Dolayısıyla yanıcı madde, oksijen ve ısıyla bir arada süren bir kimyasal süreç. Demek ki oksijen önemli. Dolayısıyla baca biraz tıkanık olursa, kısmen de olsa soba nefes alamadığı için yanarken sıkıntı çıkarabilir. Dolayısıyla bacalar tıkanık olduğu zaman dışarıya atacağı dumanı içeriye verebiliyor veya oksijen yetersizliğinden dolayı karbondioksit yerine karbon monoksit üretmeye başlıyor. Karbon monoksit zehirleyici bir gaz, çok zehirleyici bir gaz. Kandaki hemoglobinle birleştiğinde karboksihemoglobin gibi bir zehirleyici sistemik etki yaratan bir madde üretiyor. Bu da çok azı bile karbon monoksitin insanı kısa sürede öldürebiliyor. İşte soba nefes alamadığı zaman baca tıkanıklığında veya lodoslu havalarda lodosun basmasıyla, rüzgarın basmasıyla karbon monoksit zehirlenmeleriyle çok sık karşılaşıyoruz. Şimdi sobaları son zamanlarda çok kullanmamaya başladık ama eskiden özellikle bacaları bildiğiniz gibi itfaiye temizlerdi. İtfaiyenin aslında baca temizleme görevi değil ama yangın söndürme işi itfaiyede olduğu için itfaiye bacaları da temizleme görevine yardımcı olurdu. Bu durumda demek ki bacalarımızı yine en az senede bir kere kontrol ettirmemiz ve temizlememiz gerekiyor. Çünkü soba yangınlarının çoğu bacadan çıkıp çıkıp çatı yangınına dönüşmekte.